Üç tane güçlü isim var. Atakan, ben ve Meryem.
Yaplar arkadaşım. Atakan'ın ricası üzerine sen beni yazdın. Şimdi de aynı rica üzerine ben seni çıkardım.
Bizim her zaman en çok oyu alan Atakan. Ama niye o zaman o kendi ismini kullanmıyor?
Eğer ki kendine güveniyorsa Atakan, bu sefer de kendi ismini potaya girsin.
Kimse beni burada kullanmayacak. Burası ben Survivor, ben zaten söyledim, ben buraya kimse güvenmiyorum. Ben sadece kendime güveniyorum.
Ben kardeş gibi gördüm Avatar'ı. Tövbe estağfurullah, artık öyle görüyorum.
Açıyorum. Açtım.
Böyle dörtte başlıyorsan bu ikinci kısım yani.
Yapma be.
Sinirlensen ne olur? Bak bugün de sen
Bir sefer dışarıda kalın. Buradan bir kişi kalana kadar, iki kişi çoğunluğu yakalayana kadar hepsini göndereceğim. Bu kadar basit. Bu da benim davamdır.